Hocamla beraber. Burada bizim özellikle hatırlarsınız lisede psikoloji dersinde gördüğümüz bir e, görmemiz lazım. Aynı resmi görmemiz lazım. Yani algının gücünü önemsemek lazım. Tesislerin işte çıkarabileceği bazı e, yan
Siz kullanmış olacaksınız. Süreniz de hocam.
Marmaray'ın kendini kapatma e, sistemi çalışacaktır böyle büyük depremde. Çıkışı açık verecek ama girişi kapatacak önlemleri var. Fakat yine de yani karada büyük bir e, kaos olabilir. Marmara Denizi ayakta kalacak tek yerimiz olacak. E, o yüzden <clears throat> deprem afetine çevre illerle birlikte hazırlanması lazım. Marmara Denizi Afet Koordinasyon Başkanlığı oluşturulmalı. Bu çok önemli. Marmara Denizi'ndeki illerin valileri, belediye başkanları, garnizon komutanları mutlaka düzenli toplantı yapıp bu işi bir e, bir birlikleri oluşturması lazım. Şimdi ben iki dönem e, Jeoloji Mühendisliği Odası'nın şube başkanlığı da yaptım. Uzun süredir bunu, bu gibi konuları söylüyorum. Bu konuda maalesef bir yol alamadık. Dahası mesela bugün İstanbul'un e, erken uyarı sistemi çalışmıyor. Yani onu da söylemek zorundayım. Erken uyarı sistemi için Kandilli Rasathanesi görevlidir yasal olarak. AFAD değil. Bütün datalar Kandilli'de proses edilir. Kandilli bunu kararı e, İstanbul yöneticilerine iletecektir. Dijital olarak, elektronik ve o, o direkt sistem kapatacaktır ama şu, bu sistem bugün çalışmıyor maalesef. Yani bunu da üzülerek belirtmek istiyorum. Bu çok önemli. Marmara Denizi'nin kıyı kullanımını mutlaka mercek altına alıp santim santim Marmara Denizi'nin kıyılarında kim ne yapıyor, ne ediyor bilmemiz lazım. Sadece bunu değil ama bir dalganın da bu kıyılara e, harekete geçecek operasyon gücümüze de bir zarar olabilir. Yapacağımız hareketi de yapamayabiliriz. Onu da e, gözeterek Marmara Denizi'ni bir e, kıyılarını bir e, çok yönlü izlememiz ve e, hazır halde tutmamız lazım. Şimdi bu harita nasıl bir harita olmalı bu iş? Bunu biraz söylemek istiyorum. Yani böyle bir cins tabanlı balıkçı barınak, limanlar, iskeleler, gaz, su, iletim hatları, fabrika, tersane kıyılar, zemin sıvılaş, risk altındaki konutlar, altyapısı hazırlanmış toplanma alanları, iş makineleri, yerler ve bu. Bunların hepsi bir haritada e, çok net olarak konulması ve bu hazırlığın yapılması lazım. Onun başında da Marmara Denizi Afet Koordinasyon Başkanlığı gibi bir başkanlık altında bu işin zaman geçirmeden yapılması lazım. E, bu, bu depremde iki defa deprem bölgesine gittim. E, son gittiğimde inanamayacaksınız, e, İskenderun bölgesinde ve Hatay'da kullanacak tuvalet bulamadım. Beş tane benzin istasyonu geçtim. Bu, bu, ondan sonra bir sürü S T K'ların, o ünlü şanlı S T K'ların falan yerlerine gittim. Hiçbirinde tuvalet yok. İnanamazsınız. Araziye gidin dediler en sonunda. Araziye gittik yani.
Sanıldığı gibi bu afetle mücadele etmek öyle çok kolay bir şey değil. Çok büyük bir mücadele sürüyor şu an sahada, onu da söyleyeyim ama beklemediğimiz bir sürü de şey oluyor. Bununla mücadele etmek hiç öyle kolay değil. Belki size tuvalet işi çok kolay gibi geliyor ama bu tuvalet meselesi bile başlı başına bir mesele oluyor. Şu an orada böyle bir servisin verilemediğini üzülerek söylemek istiyorum. Depremde afete denizden müdahale planları belediye, valilik, askeri yetkililer birlikte değerlendirilmesi ve sürekli güncellenmesi gerekir ve bu konuda da e, bir vali yardımcısının hiç değişmeden bu işi takip etmesi lazım. Hangi ilin hangi vali yardımcısı afetten sorumluysa. Dolayısıyla bu işin e, çok yönlü e, yürütülmesi lazım ama Marmara Denizi'nin elimizde kalıp fonksiyonunu yerine getirmesi için bu deprem anında çok hızla yapılmamış bir işi, kıyı, kıyı planlarını, kıyı kullanım şeklini ortaya koymamız lazım. E, bu çok çok önemli.
Otomatik çözüm
Şey göndermiyoruz, o yüzden bekliyorum. Şu duration tamamlansın, öyle çekeceğim. Tam o derin depremlerin olduğu yer.
O, o kısım tam şey, önemli dağılma batmanın olduğu yer.
Dağılma Kilometre kabuk, burada kırk kilometre falan. Yani iki tarafı Girit'in o kadar farklı ki.
Çünkü deniz başlatmıştık. iki bin on dört yılında bu istasyonları kurduk. Bunun hemfikir olduğu bir konu var. yedinin üstüne bir veya birkaç tane deprem bizi bekliyor. G P S istasyonunda eş zamanlı olarak e, yer kabuğu hareketlerini izliyoruz. Dolayısıyla sistemdir. Deniz tabanındaki beş istasyonun yanında on kendi sistemlerini kurdular, geliştirdiler. Sonrasında nerelere acil müdahale birlik
Teşekkür ederim.
Belki konuşmacılarımızın sorusu yok ama çok etkileyici veriler gördük. Yani gerçek zaman denebilir bunu aslında. Deformasyona bağlı olarak gerçek zaman sayılabilir. Duyulamıyor. Hareket olmuş olmalı. Çünkü ben tam olarak bakmadım ama eminim ki o için tahmin için algoritmalar var. Bunu kontrol, bunu teyit edebilirsin. Canay Güney, İstanbul Teknik Üniversitesi.
İyi anlayamadım. Belki
Şimdi e, kıyı istasyonlarında e, depremleri takip ediyoruz. Tabii en önemli olan yer fay Marmara'da denizin içinden geçiyor. Ne kadar yakınsanız o kadar sağlıklı bilgiler alıp takip edebilirsiniz. Bu, bu yönde Marmara Deniz Tabanı Gözlemevi kuruldu. Ne zaman kuruldu? Ee, tarihlerini vereceğim. Amaçlarını yansıda görebiliyorsunuz. Daha hızlı, daha detaylı bilgilere erişmek, e, yüksek e, şeyle kalitede veriler sağlamak, birin altındaki depremleri gözlemek ki şu anda sıfır nokta iki büyüklüğündeki depremleri dahi Kandilli kaydedebiliyor. Bu, e, bu yol haritası diyelim iki bin beş yılında başladı. E, iki bin beş yılında başladı. iki bin altı yılında çalışmalar, yani projelendirildi. iki bin altı yılında yine Türk Telekom'un bir e, özel bir şirketin diyelim, kamu kaynaklarını kullanmadan sponsorluğuyla bu sistem Marmara'da kuruldu. E, fiber optik kablolarla veriler e, kıyıya, istasyonlara iliştirir eş zamanlı olarak. iki bin sekizde farklı ülkelerden farklı kuruluşlarla e, bilgi alışverişi yaptı. İtalya, Almanya, İngiltere ve en sonunda e, İngiltere'den bir firmayla bu e, çalışma başladı. Deniz tabanında, hızlı geçeceğim. Deniz tabanının bin iki yüz metre derinliğine dahi bu istasyonlar kuruldu. Veriler geldi, devam etti. Bunların yerlerini görüyorsunuz. Biraz sonra lokasyonları göreceksiniz. Biraz küçük olmuş olabilir ama Marmara Denizi'nde konuşlanmış istasyonlar. Kablolu istasyonlar, fiber optik kablo. Toplam yetmiş kilometre fiber optik kablomuz Marmara Denizi'nde. Bu da instalasyonu yapıldıktan sonra görüyorsunuz. Ne zamana kadar e, çalıştı? Maalesef e, bunların bütün haritalarda, deniz, deniz haritalarında işaretli olmalarına rağmen kabloların trolle avlanan e, avcılar e, fiber optik kabloları parçaladılar. E, şu anda geldiğimiz noktada ne yapıyoruz? O fiber optik kabloların hepsini topladık. Tekrar şu anda onarılıyor. Hem cihazlar hem fiber optik kablolar. E, bu ay içinde ilkini tekrar yerine atmayı planlıyoruz. Yani tekrar bu online çalışan istasyonlarımız çalışıyor. Fakat baktık ki bu çok e, çalışmıyor bu sistem. iki bin e, iki bin on dört yılında bir proje başlatıldı. Türk-Japon projesi. Bu projede çok farklı e, iş paketleri vardı. Çok hızlı geçiyorum. E, bu iş paketlerinde bazılarında e, bir tanesinde özellikle yine bu deniz tabanı gözlemlerin sürdürülmesi planlandı. Deprem tehlikesi için e, farklı konularda veri toplamak adına e, özel İstanbul özelinde e, deniz tabanına şu anda e, Marmara Denizi'nde on bir tane deniz tabanı sismometresi, beş distansometre açılım, açılım ölçerler, yani birbirleriyle haberleşen e, cihazlarımız deniz tabanında ve bunlarla cihazları görüyorsunuz. Bunlar deniz tabanına atılıyor. Denizin bin iki yüz metre derinliğine, ardından belli periyotlarda gidip veriler toplanıyor. Yani bu istasyonlar offline çalışıyor. Eş zamanlı veri gelmiyor. Ee, belirli aralıklarla gidilerek bu veriler toplanıyor.